Ya Rabbi, dünya hayatında yaşarken yaşamış olduğumuz nimetlere kavuşarak şükreden kullarından bizlere eyle ya Rabbi. Kazasız belasız kazançlarımızı eyle ya Rabbi. Helal rızıklar kazanmayı nasip eyle ya Rabbi. Harama tenezzül ettirme ya Rabbi. Yuvalarımıza birlik ve birlik ver ya Rabbi. Evlatlarımıza alim ve salih eyle ya Rabbi. Sırat-ı müstakimde bunları bize ayırma ya Rabbi. Bütün âbâ ve ecdadımıza rahmet eyle ya Rabbi. Ümmet-i Muhammed'in hasıla ve istifadesinde bize varlık sefalar ihsan eyle ya Rabbi. Çokluklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İslam ordularını karada, havada, denizde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Yine askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanımıza birlik, dirlik ver ya Rabbi. Kuş olan ezan-ı Muhammedilerimizi susturtma ya Rabbi. Bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ölmek isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bütün dertlerimizi, sıkıntılarımızı sen giderirsin. Senden başka gideren yoktur. Sen gider ya Rabbi. İyilikleri sen ikram ve ihsan edersin. En güzel iyilikleri bizlere ikram ve ihsan eyle ya Rabbi. Dünyamızı da ahiretimize mamur eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, her türlü sıkıntılarımızı sen gider ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün güzellikleri ikram ve ihsan eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ön safları doldurmadan namaza durmayalım. Cemaat-i Müslümin.
Boşlukları dolduruverelim.
Ön safları dolduralım.